Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Rogue Genesia oynayacağız. Bizden isim girmemizi istiyor. Nedir bu? Hero Soul. Olur. Ben gayet deneyimli bir oyuncuyum bence. Üf. Şimdi play var. Play'e geçiyorum. Soul Shop. Soul Shop'ımızda güçlendirmelerimiz var. Başka bir şey göremiyorum. Bir ayarlara bakalım. Türkçe dil var mı? Auto aim'i açalım <laughs> tabii ki. Hiç aim alamayacağım. Crosshair mı? Oğlum bu ne? Bulamadım dil seçeneğini ayarlarda. Neyse. Achievements'ıma bakayım. Burada da yeni karakterler ve silahlar açıyoruz anladığım kadarıyla. 36 tane varmış. F rank. Pet mi? <gasps> Doğru, ben bir de köpek paketi aldım. <laughs> Oyun DLC'sinde köpek görünce aldım. Oynayalım bakalım. Uuu, 3 boyut. 3. boyut. Oha. İnşallah güzel silahlar gelir. Bir de Magic Wand deneyelim. Geçen sefer de geldi, almadık. Ha bak, vuruyor kendi kendine, ne güzel. Farklı silah istiyorum. Bow güzeldi gerçi. Diğerleri kötüydü. Şimdi yalan yok. Kutuları kırmanın bir yolu olmalı. İlla ki silahın ona denk gelmesini bekleyemem kutu kırmak için. İlk önce silahları upgrade yapacağım bu sefer. Pasifleri maksimum yapmadan önce. Olur. Oo. Ya bu garlic gibi alan dediğim buydu galiba. Onunki sarıydı sanki. Yine bir auraydı herhalde. Bir de pick-up range'e ihtiyacım var. Hızlı level atlayayım. Demin onu fark ettim. Pick-up range alana kadar çok, çok yavaş level atlıyordum. Sanıyordum ki XP alıyorum ama yeterli gelmiyor. Yok. Yeterince XP almıyormuşum. Şu an tam üstüne yürümem gerekiyor XP'leri alabilmek için. Ama pick-up range'im olsa. Death Aura'yı arttıralım. İyi bari Death Aura kutulara vuruyor. Bu bildiğin garlic. Pick-up range. Yes. Silahlar upgrade yapacağım dedim, yine pasiflere daldım gittim ya. Ya ben niye hep böyle yapıyorum? <laughs> Her zaman silahını upgrade yapacağım önce. Magic Wand'ı level atlatalım. Hemen sandığa koşuyoruz. Breakdown. Oo süper. Projectile'lar 3'e ayrılıyor. Nice.
Ne veriyormuş? 45 HP. Bak oğlum, tıklamasam da sen ver. Bedava şeyi niye almayayım? Şimdi şu boynuzluya gitmek istiyorum. Hiç aktif silah vermedi ya. O kadar level atladım ama Magic Wand şu an güzel görünüyor. <laughs> Onu söyleyebilirim. Bayağı parçalanıyor. Experience'ıma dokunma. Please. Zaten çok az alıyorum bence. Bir de hepten damage için experience'ımı veremem. Araya gel. Bizde bow var değil mi? Ben unuttum bow'u. Hadi bow'u da alalım. Projectile'lar 3'e ayrılıyorsa bow'a ihtiyacımız var. Auramız iyice genişledi. Bow'umuz 3'e ayrılıyor. Lan sen niye canın 1 nokta bilmem kaç K? Kolaysın bu arada. Yarıladık bile. Kudur. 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 Oh. Gel buraya. Ekstra projectile. Ben şuriken mürüken istemiyorum arkadaşım. Bana verme böyle şeyler. Damage olsun. Ne oluyor şimdi, sen boss'un üstüme koşuyorsun diye ölmem mi lazım? Görürsün. <laughs> XP'ler niye uçmuyor bana ya her level up'ta? Her stage'i temizlediğimde. Şimdi bu boynuzlunun normalden farkını çok anlamadım açıkçası. Aldım rastgele bir pasif, okumadım. Bir şuna gidelim, sonra paraya gideceğim. Bunlara gelmemin sebebi biraz daha damage'imi test etmek. Ne kadar iyi durumdayım göreyim. Ama bence böyle yaşarız. İçimden bir ses öyle diyor. Death Aura'yı maksimum yapsam çok rahat yaşarım. 2 level'ı kaldı. Explosion mı? Pickup range'imi acilen arttırmam lazım. Böyle olmuyor. Oha, yarasanca ne kadar çabuk gitti. Sen de öl. Arigato. Bol. Dash'i sadece stage bitimindeki XP'leri toplamak için kullanmam. Yaratıkları yavaşlatıyor. Güzel. Zaten bir level'lık bir şey aldık hemen. Şimdi buna bakalım neymiş. He. <laughs> Bunlar marketmiş.
Aa, card selection alamadım. Param vardır diye düşünmüştüm. Bir reroll atam. Oo. Aç kaldık. Şuraya bak, Magic Wand daha maksimum seviye değil. Bu ne? 180 yazıyor üstünde. Ne demek o? Ha, korumam mı gerekiyor bunu? Bak, kolaysınız. Şu an değilsin eğer boss gelirse. Yok, korumama gerek yok. Boss vurmadığına göre. Ben vuramıyorum. Başkası vurabiliyor mu? Bir daha bakacağım. Vurabiliyor. Tamam, bunu hayatta tutmamız gerekiyor. Anlaşıldı. Değişik. Charger kullanmayı unuttum. Teşekkürler para için. Bu sefer alamıyoruz mu? Bir de lens alalım. Yeter. Şimdi soru işaretim boss bu boss. Exp toplayalım biraz. Bir de hoşuma gitti bosslar. Baksana 9K canı var. Sülalenin 9K canı olsa ne olur oğlum? Garlic'i buldum oyunda lan. Aradığım silah buydu, bu kadar. Bitti bu oyun. Biraz daha araya, o hepten öldünüz. Bir de Magic Wand'ın maksimum olsa hele o kudur. Goblin sürüsü. Banish all critical related cards. %1000 defense piercing veriyor. Ama crit de çok aldık. Ama %1000 de <laughs> bayağı iddialı bir rakam. İyi hadi ya, alalım ya. Hadi alalım ya. Arayı da arttıralım. Hiç pick-up gelmedi. Pick-up range'imiz çok düşük kaldı. Maksimum can gidelim biraz. Ne alıyorum hiç bilmiyorum. Alıyorum ama hiçbir fikrim yok. Almak için alıyorum. Değil mi boss? Gel. Sen gelme, ben sana geleyim. Haha. Heavy mi? Max health, projectile size, knockback neyi alıyor? Hareket hızıyla projectile speed'i alıyor. Ben şu an buna niye bu kadar okeyim? Gayet okeyim. Experience multiplier mı? Kesinlikle vermiyorum. Projectile lifetime da vermeyeceğim. Attack speed de istemiyorum. Nasıl gidiyoruz? Seçmek zorunda mıyım?
Death Aura sonunda level 6 oldu. Bana hemen reroll lazım. Bu shop için böyle olmuyor. Şu kutuyu stage bittiğinde alacağım, yerde magnet var. Magnet'ı alacağım direkt stage bittiği gibi. Şu an almayacağım. Olur gel. Ball 6. Attack speed damage multiplier mı yoksa bow'u level 7 mi? Bow'u level 7 yap bir çıksın arada. Çok yavaşladık lan. Bir tane pasif aldık. Magic Wand 6 olsun. Spear istemiyorum. Light Armor'ı alalım. Onun paraları niye çekmiyor? Köpek. Irkçılık yapma oyun. Araya mı düşürüyor? Köpeğe bak. Asla almam seni. Keşke relikleri okusam direkt lap diye alıyorum ama. Sandık tabii ki de. EXP Card Selection. God's Wrath. Student. Let's go. Bak yine okumadım, gördün mü? Daha yani bir saniye geçmedi okuyayım bunları diyeli ya. Böyle bir şey olamaz. Magic Wand da bayağı Magic Wand'mış bu arada. Şu parçalanan reliği aldıktan sonra hepten açıldı silah. İki tane atıyordu. Şimdi bir sürü atıyor. Shuriken istemiyorum. Bunu konuştuk. Movement speed. Çöküş, ben durunca o da duruyor. Yere yatıyor. Uuu, boss nasıl eridi? Kardeş, bow aiming diye achievement verdin ama auto aim değil. <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece etrafta yürüyorum. Sonunda 7 oldun be. Damage'imizi arttıralım. Şimdi hangisine gitsek? Şimdi bu ikisi arasındaki fark ne? Tıkladığım an yürüyor. Söylemiyor ki. Üçlüye gitsem daha mı fazla para kazanırım? Hadi bakalım. Aha, sonunda.
Çıldırır gibi duruyor. Aa! <laughs> Adamın kucağına atladı. Yeni yeni kılıçlar görünüyor aşağıda achievement'larda ama hiçbiri gelmiyor oyun içinde. Ne yapacağım? Şu an son boss'tan önce her şeyi bir maksimum seviye yapmak istiyorum. Burada daha çok yaratık vardır diye 3 kuru kafalıya geldim işin gerçeği. Windblade. Bak bu yeni. Bak yeni mi geliyor? Oyun bitti. Ben yaşayacağımı yaşadım. Stage bitiminde şu yerdekini alacağız. Kaçıramam. Vaa, niye erkenden aldık ki? O kadar şeyden çekebileceğini düşünmemiştim. Benim hatam. Pick up range yeni mi geldin? Teşekkür ederim. Oyun bitti. Shuriken gidelim. Almayacağız almayacağız dedik ama artık son boss'a yaklaşıyoruz zaten. Damage vuran her şeyi alacağız. Ne yapacağız? Ne yapacaksın, alacaksın. Windblade. Bu ne? Fully heal. On level up. Güzel. Keşke daha önce gelseydin. Level up'larda maksimum can vereceksin. Sol. Ben solak olduğum için solu seçeceğim. <laughs> Ortayı değil. Bu nedir? Aiming. Card selection. Ne alalım bari. Reroll. Oha ya, reroll'da niye bu kadar çok şey geliyor? Pahalı şeyler. Ve dev kuru kafa zamanı. Uuu, müziğe bak. Nice. Neredesin? Ben sana geliyorum. Oh. Bu alanın içinde kalıp hayatta mı kalmam gerekiyor? Yoksa bu alanın içindeki her şey ölecek mi bilemedim. Hiçbir şey <laughs> söylemiyor oyun.
Bunları aktive etmem gerekiyor anlaşıldı. Ve boss'u summonlayacağız da sol üstte yazıyormuş. Boss'u summonlamak için altarları aktive et. Diyecektim ki level atlatmazsa yuh. Evet, boss nerede şimdi? Yukarıda. Sen misin lan boss? <laughs> Bitti. <laughs> Üf, köpeğimle birlikte çimenlerin üstünde yatarken ne çek. Soul Shop'a gelelim. Seni bir maksimum yapalım damage'imiz. Evet, olsun. Discharge, pick up distance. Biraz arttıralım, hızlı level atlayalım. Çok rahatsız oluyorum ben yavaş level atlayınca. E nedir? Ha, burada da var. Bununki ayrı mı? Yo, aynı. Vay. Onlar biraz daha pahalı. Ben Coscess, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Rogue Genesia'nın ilk bakışını hep birlikte yaptık. Sadece Discord'da birini oynarken görmüştüm. Daha önce oynadığım bir oyun değildi ama güzel oyun. Tavsiye ederim. Steam'de yanlış hatırlamıyorsam 50 lira olması lazım. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Discord'a katılın. Vampire Survivors'ı DLC'leriyle birlikte hediye edeceğim. Çekilişe katılın. Çok kolay. Sadece çekiliş odasına girip emojiyi tıklamanız yeterli. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you